Oyuna yeni bir seri gelmiş ve Muhammet Burak bunun açılımını çekmezse olur mu? Tabii ki de olmaz. Bugün arkadaşlar oyuna yeni olan, bakın destansı değil, efsanevi de değil, yeni bir kategori, yani elit kategorisi gelmiş. Bugün arkadaşlar kral desteği alacağız ama gerçekten deli gibi pahalı. Bak dört bin dokuz yüz diyor ya, hadi beş bin diyelim. Bunun tanesi on üç lira. Her açtığımızda bir on üç lira girecek yani. Arkadaşlar çok saçma bir olay yaşadım. Bizim Emre'ye yazdım. Dedim hani Emre'nin hesabında büyük ihtimalle vardır. Hani çünkü Emre'nin hesabını şöyle bir göstereyim. Her şey artı yedi, her şey artı altı. Dedim hani Emre senin hesapta bu yeni gelen Razer serisi var mı? Hani videosunu çekeyim dedim. Adam dedi ki beş dakika bekle dedi. Ben de ne yapacak dedim. Hani ne yapabilir ki dedim. beş dakika bekledim ve bana yazdı ki yüz bin zula altın yatırdım, gir hesaba al. Reis be, yemin ediyorum daha az kral hareket gördüm hayatımda. Bugün arkadaşlar Ankaralı Emre sayesinde bu yüz bin zula altını harcayacağız. Dedi ki ya istediğin kadar harcayabilirsin dedi. Ben istediğim kadar harcamayacağım. Bir on artı bir alacağım çünkü hani ana silahlara geliyorsa boş yere bunları harcamaya gerek yok. Abi şu an elli bin zula altını gitti. elli bin zula altını nereden baksan yüz lira. Şu an biz yüz lira verdik lan buna. Ana, ben bir pişman oldum. Ve bu arada sizler de bedava bir şekilde zula altını kazanmak istiyorsanız videomuzu beğenin, kanalımıza abone olup bildirimler tuşunuzu açın. Yorumlar kısmına katılıyorum yaz, İnstagram adresini bırak, ne kadar yazmak istiyorsan o kadar yazabilirsin. Ve şöyle de bir şey var, önceden zaten bunu hep yapıyorduk. Videonun ortasında bir tane kelime söyleyeceğim. Mesela bu kelime elma olabilir, armut olabilir ama tamam bunlar değil. Videonun ortasında söylediğim kelimeyi açıklamada olan Instagram'a bana yaz. Neyse, bana Instagram'dan şifreyi yazmayı unutmayın. Şu sunucu yirmiye geldik ve bu arada abi bak on üç lira gitti şu an. Lan vermedi. Hani bir Allah seni. Ay düşünsene on bir taneden hiç gelmiyormuş. Abi dur. yirmi altı lira gitti. Allah'ım geldi. Vallahi geldi. Lan de A W P Dolunay. Ya çok <laughs> Allah aşkına gel gel bak. Bak bir dakika dur. A-, A W P Dolunay'a sevindim ya. Nerede, nerede A W P? Şimdi bir de yokmuş var ya, ne gülerim ben. yüzde yüz üç tane olmuş. Abi bu ne lan böyle? Bu ne lan? Alev atıyor anasını satayım. Ben sadece desen veriyor sandım, vermiyormuş. Bazen de elit de vermiyormuş. Bugün çok pis para girecek. Bana sürekli nasıl ucuza zula altını alırım diye çok soruyordunuz. Zula altınlarımı vatan game nokta com'dan alıyorum çünkü diğer sitelere göre çok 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 daha ucuz. Öyle bir şey var, diğer sitelere çok fazla para verip az zula altını almaktansa buraya az para veririm, çok fazla zula altın alırım çünkü cidden fiyatlar ucuz. Ve şöyle de siz de görüyorsunuz, normalde yedi lira olan şey burada altı buçuk lira ve sizlere açıklamayı bir tane link bırakacağım. Referans linkimden girdiğiniz zaman bu altı buçuk liralık şey çok çok daha ucuzluyor ve neredeyse iki üç liralık fark oluyor. Onları biriktirerek beleş bir şekilde zula altın alabilirsin. Açıklama kısmına linkimi bırakacağım. Benim linkimden üye olmayı unutmayın çünkü indirimli. Allah çarpsın vermiyor. Yemin ediyorum arkadaşlar bir şey yapmamız lazım. Gerçek abi, çünkü her açtığımız bak bak bir dakika dur. on üç lira daha gitti. Şu an on üç lira daha yok. <laughs> Her açtığımız on üç lira, yemin ediyorum. Her, bak şu açışımız on üç lira çok. Lan versene. Aa son sondakini.
Allah senin belanı versin. Gerçekten Allah belanı versin. Nasıl gelmezsin ya? Ölüm maçına girelim. Arkadaşlar iki tane çıkardık şu an ve bu arada e, hesapta daha öncesinde varmış da hani bir tek M dörtte desen varmış. Dedi hani sen gir aç dedi. Ben de tamam dedim. Bu arada şaşırdım. Adam bana beş dakika bekle dedi. Gir hesapta yüz bin zula altın. Aha vallahi geldi. Hadi. Desen. Aa dur. M P T yetmiş altı S'te bir tane vardı değil mi? Evet tamam, M P T yetmiş altı şu, şu an ikiledik. Güzel oldu. O, bir tane desen ver. Bak hangi silah gelirse gelsin onun deseniyle oynayacağım. Ne? Yanlış mı gördüm ben? Bir dakika. dört mü kırk mı? Veya kırk da <laughs> oha gerçekten yirmi altı otuz kırk. Tövbe bismillah. Arkadaşlar bu ne lan? Böyle bir hesap isteyenler yorumlar kısmında bu dakika etiketleyip ben yazsınlar. Bakalım kimler böyle hesaplar istiyormuş. İşte güzel. Adamsın dostum. Bir şey söyleyeyim. Gerçekten bu arada bir fer... E, yok lan ben, ben bunu nedense Lamborghini'ye benzettim bu arada. Herkes Ferrari, Peugeot falan diyor da ben Lamborghini'ciyim artık. A U G nerede anasını satayım? Görmüyorum ki, o kadar çok şey var ki. Abi bu ne lan? Allah çarpsın bu arada böyle kanatlanıp gidecek <laughs> yemin ediyorum. Aa dur lan. Bunun üst eklentisinde ne vardı? Aha oğlum karıştırdık yani. Neyse dur. Megatronik takalım arkadaşlar. Çaktırmayın. Onun valla ben bir şeylerini de bozdum ama arkadaşlar kalsın, öyle kalsın. Bitti ya. Bu ne lan? Full efsane verdim. Bir tane destansı verdim. Şu an ben bunu Allah aşkına ben şunu şuradan da çıkartırdım. Yok mu hiç efsane garantili şeyleri? Al anasını satayım. Buradan da çıkartırdım ben onu. Neden bana on üç lira verdirdin o zaman? Bak Zula. Allah çarpsın çok ayıp yaptın. Ve bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bunu izlemek gerçekten çok keyifli. Hadi. Aa, sen gerçek misin? Aa, A K kırk yedi Osmanlı verdi. Yes be, çok. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Mesela aa harca kazan yokmuş ki lan, A K S'ye girdim yani. Ben hani şeye bakacaktım. Hani harca kazanda bakalım ne kadar Zula altına harcanmış diye bakacaktım. Yokmuş, son dört beş destemiz. üç tane mi? Desen ver. Ya Mehmetçik. Bak yemin ediyorum, bak yemin bile edebilirim. Mehmetçik'le benim aramda net bir şey var. Her videoda, her videoda var. Abi alev atıyor lan bu. Abi bu Peugeot'un logosu değil mi oğlum? Bu burada şey tartışıyor musun? Bu hangi araba? Ama ben Peugeot'un logosu yani neyse bana ne arabalardan ya abi. Dur şunun bir F P S moduna bakabilir miyim? Ananı avradını. Yemin ediyorum alev ya. Abi çok güzel. Ve Mehmetçiğe gelmesi de çok manidar arkadaşlar. Beni biliyorsunuz çünkü. Mehmet ya yüzde yüz. Kim ne derse desin. Bu Mehmetçik bana bir tutulmuş arkadaşlar. Her videoda var ya. Ama bak yine bak aynı bak salak saçma şeyleri verip verip durma dur. Ben bir on üç lira daha bayılmak istiyorum. Bir on üç liramız daha gitti. Abi dur. Bir şey gerçekten bu arada tek tık on üç lira lan. Bak. Gitti.
Aa, lan bari ver lan. O kadar para veriyoruz. Bari elit desen var. Dur nereye gidelim, nereye gidelim? otuz ikiye girmeyeceğim. otuz ikide bugün hiç uğurlu hissetmiyorum kendimi. Nereye gidelim? yetmiş bir. Birinin nerenin plakası olduğunu bilmiyorum. Bilenler yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Artık ver şunu. Ana. Yine Mehmetçik Pro. Bu abisi. Mehmetçik'in abisi geldi bu sefer. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Son bir tane daha on üç liralık bayılacağım. Daha da bayılmaya gerek yok çünkü yeter artık yani, yeter daha. Hani çok abarttık. Dur lan. Şu kuantumdan alacağım. Sırf, sırf fantezi biliyor musun? Yani gerçekten ne gelebilirken hani P P iki bin geliyor. Hani böyle sevinelim, hani kuantum ya. Artık kuantum bile önemli değil lan. Elit geldi lan. Bak en max destansı vardı, şu an elit var. Ya bak bir, birkaç ayda elitin üstü çıkar bu arada. Ya birkaç ay değil tabii de hani çıkar elbet. Ve artık sokacağım. Ana Allah Kur'an çarpsın gelmiyor. Sen ciddi misin? Bir on üç lira daha bayılmak istemiyorum arkadaşlar. Bütün zula altını bitirmeyelim. M P T yetmiş altı S. Ben, ben şu M P T yetmiş altı bir S'e bir bakabilir miyim? Nişancı'da M P T yetmiş altı S neredesin? Aha da burada. Bak Razer dur. Oğlum Allah Kur'an çarpsın çok cool duruyor bu arada. Hani gerçekten mükemmel duruyor. Bildiğin arabanın üstü gibi nişan dürbün yapmışlar ya. Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten bak bunu eğer desen çıkartırsak mükemmel olur. O zaman bunu açacağım. Buradan gelmezse bir on üç lira daha bayılacağım. Geldi, tamam tamam, hadi lütfen hadi. F N F L. Desen desendir arkadaşlar, ben buna seviniyorum. Şimdi gelin e, F N F L'la ve Mehmetçik'le bir oynanış yapalım. Bakalım oyun içinde nasılmış. Şu F N F L Pro değil dedim lan, normal F N F L'dı. Bileyim mi? Bu ne lan? yirmi tane Fatih kasası diyor. O on beş bin. İyi lan, güzel. Dur bir tane daha açalım da bari F N F L'ın parası çıksın. Allah çarpsın F N F L'ın parası çıktı. Şaşırdım. F N F L nerede lan, göremiyorum. Ha buradaymış, tamam, bir tane satın alalım şöyle. otuz gün mü? Zula Allah seni kahretsin ya. Durmadan geçiriyorsun ya. Dur F N F L nereye gitti şimdi? Anlamadım vallahi, sinir oldum. Alt taraf. Evet maçımız başladı. Tabii ki abi. Bu ne lan? Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu e-spor maçlarında çok büyük ihtimalle kullanılmaz. Çünkü ben bundan gözümü ayıramıyorum. Abi bildiğin alev atıyor anasını. Bak yakında şöyle bir şey gelirse çok büyük ihtimalle şaşırmam. Şey e, kendisi ateş eden silah gelir. Yakında gelir bu arada. Yani salladım bu arada da düşsene geliyormuş var ya, ne gülerim. Dur şöyle bir Mehmetçik o zaman. Ve bu arada Mehmetçiği artı sıfır. Mehmetçiğin bütün her şeyi artı yedi. Bir tek Mehmetçiğin adam artı basamamış. Dur şunu vurabilir miyim? F N F L, ay F N F L biraz kötü ya. F N F L gerçekten kötü. Çünkü F N F L hani böyle bir ince bir silah ya. Onda biraz kötü duruyor. Oy birini vurdum. Adam bildiğim biz, bizim base'e lan Allah Kur'an çarpsın var ya, şey silaha bakarken son anda gördüm. Bir şey söyleyeyim mi? Bu arada bu çok dikkat dağıtıyor. Tabii bunu kapatma ayarları var ayarlardan da. Hani kapatmazsanız gerçekten maça odaklanamazsınız ve büyük ihtimalle sizin içinizden geç. Aa dur şunları şöyle bir arkalayayım. Ne oldu lan? Siz, siz vururken iyiydi, biz vurunca mı kötü oldu? Neyse arkadaşlar, yanda çıkan videolara mutlaka tıklamayı unutmayın. Buradan da Emre'ye çok teşekkür ederiz. Çünkü onun sayesinde bu videoyu çektik. Aslında otuz beş bin zula altını kaldı ama o da kalsın yani. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.